Hesaba mega kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Sadece Rico var. Mega kutudan çıktı. İlk olarak bir tane omega kutu açalım. 2 yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün mega kutu açılımı yapıyoruz. Bir şey çıkmıyor. 8 bit çıktı arkadaşlar. İkinci Süper Ender Savaşçı. Sıfır hesap arkadaşlar, nasıl aldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Omega kutu açtım yanlışlıkla ve Darryl çıktı arkadaşlar. Bir tane daha bir şey çıkacak. Tik çıktı arkadaşlar. Tik. Açalım mega kutu. Devam edelim. 6 yazdı. Bir karakter. Clancy. Clancy çıktı arkadaşlar. Gizemli. Mega kutu açalım. 5. 5'ten bir şey çıkmıyor arkadaşlar. 6 ve çak gizemli arkadaşlar. İkinci gizemli. Bugün Nulls Brawl'da mega kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. 6 yazdı yeniden. Colt çıktı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu açılıyor. Mega kutu 6 yeniden ne çıkacak? Nita çıktı arkadaşlar. Bir tane de omega kutu açalım. 10 yazdı. Çıkıyor mu bir şey? Ve gaz. Gaz çıktı arkadaşlar. Güzel. Bakalım video sonunda bütün karakterleri fullleyebilecek miyiz? Şöyle 5 yazıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Omega kutu açtım. 12. İki tane şey çıkıyor galiba. Evet. Bir Poco. İki de bu çıktı arkadaşlar. Güzel. Ne çıkıyor? Brock. Kendi omega kutu. Yine mi iki tane şey çıktı arkadaşlar? Evet. Açıyorum Kal. Basıyorum, bastım. Barley çıktı arkadaşlar. Ender. 10 elmas. Yayına like atmayı unutmayın. 6 yazdım. Basıyorum. Bastım. Brock çıktı arkadaşlar. Ender. Bence Brock Ender olmamalı. O efsane bir karakter açılıyor. Bir tane de büyük kutu açalım. 4 yazdı. Büyük kutudan El Primo çıktı. Güzel. Nulls Brawl'da mega kutu açılımı. Kutu açılımı yani. Yeniden açalım. Güzel bir şey çıkmadı. Mega kutuya dönelim arkadaşlar.
6 yazdım. Bir şey çıkacak. Dynamike çıktı arkadaşlar. Yayına like atmayı unutmayın. Bir tane daha açalım. 5. Bundan bir şey çıkmayacak. Bir tane de Omega kutu açalım arkadaşlar. Bak açtım. 3 yazdı. Rosa çıktı. 3'ten Willow ve Rosa çıktı arkadaşlar. Gizemli karakter. 417 kromatik şey verdi. Nusra'da hala var mı ki kroma kredisi? Bakalım. Var mı ki hala arkadaşlar? Var mı? Varmış. Bir tane de savaş kutusu açalım arkadaşlar. İki. Geçelim. Omega kutu açtım hızlıca. Hiçbir şey çıkmadı bundan arkadaşlar. Bir tane daha omega kutu. 6 yazdı. Ve ne çıkacak arkadaşlar tahmin edin. Sizde ne çıkacak arkadaşlar? Bastım. Ve Larry Lawrie çıktı arkadaşlar. Hızlıca geçelim şöyle. Bir tane de hiper şarj açalım. Bastım arkadaşlar ve Nita'nın hiper şarjı çıktı. Mega kutu. Basalım. 5 yazdı. Bir şey çıkmıyor. Bastım omega kutuya. 10 yazdı. Bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Hiçbir şey çıkmadı. Devam edelim hızlıca. Bir tane daha omega kutu. 11. Bir şey çıkıyor. Basıyorum, basıyorum. Bastım. Bir şey çıkacak arkadaşlar. Bekleyin. Basacağım. Bastım ve Grom. Güzel arkadaşlar. Grom çıktı. Mega kutu açalım. 6. Yeniden 6 yazdı. Bastım. Bir tane parlıyor arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Yorumlara yazın. Piper çıktı arkadaşlar. Bastım, bastım, bastım. Bir şey çıkmadı. 5 yazdı. Bence bundan 6 yazacak. 5 yazdı bundan da. Arkadaşlar sizce 7 yazar mı? Basıyorum. Bastım. 5. Yine 5 yazdı. Bir tane de büyük kutu açalım. Şöyle basalım. 3. Bundan bir şey çıkmıyor. Büyük kutu açalım. Bastım, bastım, bastım. Karakter Jacky. Büyük kutudan çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Hadi 30 altın. 117 altın mı? Çok. 30 altın yazarsa karakter çıkıyor derken Buna güç puanı gelmiş. Bir tane omega kutu. 12. İki tane karakter çıkacak. Bastım. İki karakter çıkıyor arkadaşlar. 2. 2 yazıyor. 2 parlıyor arkadaşlar. Şöyle. Açıyorum, açtım. Penny geldi. Birinden Penny geldi arkadaşlar. İkincisinden ne gelecek? Basıyorum, bastım. Ve Jessie geldi arkadaşlar. Süper Ender. Süper Enderler tamamlandı. Şimdi bir tane de mega kutu ve 6 yazar mı? Kaç yazmış? 5. 5 yazmış. Bir tane daha bundan 6 yazar. Yazmadı. 5 yazdı. Geçiyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Geç geç geç. 5 yazıyor arkadaşlar. Hızlı geçiyor. 1. 1 yazdı. Kroma yok arkadaşlar oyunda. Kroma veriyor ama güç puanı olarak sayıyor. Bir tane omega kutu 11 yazdı. 11 yazdı arkadaşlar. Açıyorum, açtım, açtım. 2 parlamıyor. 1 parlıyor. Sizce ne çıkacak arkadaşlar? Basacağım birazdan. Bekliyorum. Ve bastım. Bonnie çıktı arkadaşlar. Destansı karakter. Güzel. Mega kutu açalım. Bir tane de 10 tane de star hediyesi verelim. Açalım arkadaşlar. Bastım. Basıyorum. Biraz daha basıyorum. Gizemli yazdı. Basıyorum arkadaşlar. Gizemliye basıyorum. Bastım. Darli şey. Destansı yazıyor. Güzel. Ender. Gizemli arkadaşlar ve 500 altın. Süper Ender. Efsanevi yazar mı? Bitti arkadaşlar. Bir tane de hiper şarj açalım. Sizce hangi karakter hiper şarj gelecek arkadaşlar? Bence Jessie'ye gelecek arkadaşlar. Basıyorum, bastım. Jessie'ye mi geldi? El Primo. El Primo hiper şarj geldi arkadaşlar. Mega kutu açalım. Basalım. 5 yazdı. Mega kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. O mega kutu açtım bir tane de. 10 yazdı. Ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Bir tane de mega kutu açalım arkadaşlar. Hızlıca 5. 6 yazana kadar hızlıca basıyorum arkadaşlar. Aa, omega kutuya tıkladım yanlışlıkla. Bir şey çıkmadı omega kutudan arkadaşlar. Hadi mega kutu. 11 yazdı. Bir şey geliyor arkadaşlar. Basıyorum basıyorum.
Parlamadı. Bir tık parlıyor arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın ne çıkacağını. Basıyorum. Yayına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Basıyorum. Efsanevi gelir mi arkadaşlar? Bastım. Sprout. Güzel, gizemli arkadaşlar. Ve 10 elmas geldi. Bir tane daha mega kutuya bastım. Açıyorum. Sağ gözünden açacağım. Bastım. Bir yazdı. Güç puanı çıktı arkadaşlar. 201 tane. Bir tane daha mega kutu. Açalım iyice. Şöyle. Bir tane daha mega kutu açalım. Hadi. 5 yazıyor hep. Bir tane daha basalım arkadaşlar. Büyük kutu bastım bu sefer. Bir şey gelmedi büyük kutudan. Mega kutuya bastım. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı bu sefer arkadaşlar. Yayına like atmayı unutmayın. Bir tane daha mega kutu. Hiçbir şey çıkmadı. Bu mega kutudan bir şey çıkarsa bir tane de omega kutu açacağım arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. 6 yazdı. Bir şey çıkıyor. Sizce ne çıkacak arkadaşlar? Chat'e yazmayı unutmayın. Bastım. Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi. Bir tane de omega kutu açıyorum. Açtım. Sizce kaç yazacak? Basıyorum. Bastım arkadaşlar. 11 yazdı. Bir şey çıkabilir. Geçiyorum. Bir şey çıkıyor. Sizce ne çıkacak? Bastım ve Hank. Hank geldi arkadaşlar. Geçelim hızlıca. Mega kutu açıyoruz 5. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Hızlıca geçelim. 5. Devam edelim. 6 yazmasını bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Yine 5. 6 yazmıyor. Bu sefer 6 yazacak arkadaşlar. Hissediyorum. Bastım. Yine 5. Mega kutudan hiçbir şey çıkmadığı için bir tane de omega kutu açalım arkadaşlar. Basıyorum, bastım ve bastım. 10. Bir şey çıkmıyor. Geç geç geç. 10 elmas çıktı. Bonus olarak. Bir tane daha mega kutu bastım. 5. 5'ten devam ediyoruz. Bir tane daha açtım. Yine 5. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hadi bir efsanevi karakter. Efsanevi gelir mi arkadaşlar? Basıyorum. Yine 5. Bir tane daha açtım. Yine 5 çıktı arkadaşlar. Hep 5 çıkıyor.
Hadi 6 gelsin. Bastım. 6. 6 geldi arkadaşlar. Bir şey çıkacak. Geçtim. 8 bir. Bul. Bas. Ve bir şey çıkıyor. Basıyorum, bastım. Ne çıktı? Nani çıktı arkadaşlar. Destansı karakter. 7 tane destansı çıkmış bu yayında. Bir tane daha açıyorum, bastım. 6 yaz. 5 yazdı. Geç. Geçtim arkadaşlar. Bir tane de hiper şarj açalım. Bence bu sefer Sprout hiper şarj gelecek. Bastım Sprout. Dynamite'e geldi arkadaşlar. Geçelim. Bir tane de mega kutu. Geç geç geç. 5 yazdım. 5'i geçiyoruz. Büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bir tane 3. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha büyük kutu. Bir tane daha açalım. Son. Yine bir şey çıkmadı. Bir tane de savaş kutusu açayım. Derken hiper şarjı tıkladım. Jack'inki geldi arkadaşlar. Geçtim. Bir tane de savaş kutusu açalım. Bastım. Hadi. Çok zor arkadaşlar. Savaş kutusundan bir şey çıkamaz. Mega kutu 5. Bir tane daha mega kutu. 5. Bu sefer omega kutu açacağım. Bastım 10. Bir şey gelecek mi? Geçiyorum, gelmedi. Bir tane daha mega kutu açalım. Belki bir şey gelir. 11. Bir şey geliyor galiba arkadaşlar. Geçtim. Şu an 7. Geçiyorum. Bir şey geliyor arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Bastım, hadi efsanevi. Belle geldi destansı arkadaşlar. 8 destansı çıkarttık. Bir tane daha mega kutu açıyorum. Kaç yazdı göremedim. 5 yazmış galiba. Bir tane yanlışlıkla büyük kutu açtım. Şey çıkmadı zaten. Bir tane daha mega kutu. Hiç 7 yazmadı arkadaşlar. Ya 5 yazıyor ya 6. Çoğunlukla 5 yazıyor. Yine 5. Hadi 7 yazsın. Bastım, hadi 7. 5 yazdı arkadaşlar. Bir tane daha tıklıyorum. Belki 7 yazar. 5. Bir tane daha basıyorum. Hadi. 6 bile yazmıyor arkadaşlar. 7 nasıl yazsın? Geçiyorum yine 5. Bu sefer omega kutu açacağım arkadaşlar. Hadi 10 yazdı. Bir şey çıkmayacak.
Shelly'e 49. Colt'a 10 elmas. Her zamanki gibi. Bir tane de büyük kutu açtım yanlışlıkla. Arkadaşlar Chroma veriyor ama güç puanı gösteriyor. Bir tane daha mega kutu açalım. 6 yazdım. 6 yazdım. Cordelius efsanevi. İlk efsanevi çıkarttık arkadaşlar hesaba. Efsanevi. Cordelius çıkardık. 10 tane de star hediyesi açalım. Bakalım star hediyelerinden karakter çıkacak mı? Hızlıca geçiyorum. Taktik yapayım. Sağ üst, sol alt, sol göz, sağ göz, destansı. Geçtim. Ağzına tıkladım. Sağ gözüne, sol gözüne, sağ üst. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum. Star hediyesi. Geç, geç, geç. Geçtim. Sonuncu galiba. Yok, baktım. Yok, daha var Süper Ender. Büyük kutu açtım, geç, geç, geç. Büyük kutudan da bir şey çıkmıyor. Mega kutudan 5 yazdı. Geçiyorum. Bir şey çıkmadı. Bir tane de kostüm alalım arkadaşlar. O kadar elmasımız var. Hangi karakteri? Hiper kostümü satılıyor. 500 elması. Şu kostümü alalım arkadaşlar. Mücevher Rico aldık. Mücevher hükümdar Rico aldık arkadaşlar. Bir tane de şunlardan alalım. Emoji. Ne alsak, şu keçi güzelmiş. Keçi alalım. Mücevher yetersiz diyor. Geçelim efsanevi kostümü. Virüs, antivirüs 8 bit var. Ya da virüs. Virüs daha iyi, virüs alıyorum. Aldım ve virüs 8 bit aldım arkadaşlar. Şimdi seçelim. Nusbural'da mega kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane mega kutu açalım. Kaç yazdı? 5 yazmış. Like atmayı unutmayın arkadaşlar yayına. 10 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutu açtım. Hadi 6. 1 yazdı. 6 dedik, 1 yazdı. Colt'a verelim. Omega kutu 11. Yazmadı ya. Hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Hızlıca geçtik. 10 yazdı yine.
Hızlıca açıyoruz. Hızlıca, daha hızlı. Bir tane de mega kutu açalım. 5 yazdı. Hızlıca geçelim 5'i. Bize 6 7 lazım arkadaşlar. 5 ne ya? Bir tane de efsane var arkadaşlar. Hadi. Güç puanı veriyor. 1 yazıyor. Biz efsane diyoruz. Cordelius'e verelim bunu. Nerede? Cordelius. Güzel. Omega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Geçiyorum. 10 tane star hediyesi açalım. Belki efsanevi yazar, destansı, hızlıca geçelim. Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Sizce ne çıkacak? Chat'e yazmayı unutmayın. Ne çıkacak sizce? Basıyorum. Sağ göze tıklıyorum arkadaşlar. Sağ göz. Tıkladım ve 1000 altın verdi. Bir şey vermedi. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Efsanevi. Size ne çıkacak? Efsanevi yazdı arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Star hediyesinden efsanevi. Chat'e yazın. Efsanevi karakter gelir mi? Basıyorum. Bastım ve Gale geldi arkadaşlar. Destansı. Hızlıca geçelim. Sonuncuydu bu. Aa, değil mi? Açıyorum. Belki güzel bir şey gelir. Geçelim. Mega kutu açalım arkadaşlar. Bastım, 5 yazdı. Güzel bir şey çıkmadı. Bir tane de hiper şarj basalım. Bastım, hadi. Bibi'ye hiper şarj geldi. Güzel. Yayına like atmayı unutmayın. Bir tane de omega kutu. Hadi 11 yaz. 10 yazdı. Güzel bir şey çıkmıyor. Şöyle hızlıca geçelim. Bir tane mega kutu açalım. Mega kutu. Hadi 6 ver. 5 verdi. Geçti. 3, 2, 1. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. 5. Geçiyorum. Yanlışlıkla buraya girdim. Hadi 6 yazarsa bir maç yapacağım. Tam karakterle. Bir şey çıkmadı ya. Geçiyorum hızlıca arkadaşlar.
5 yazdı. Hadi 6 yazdı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Geçtim, 1 yazdı ya. Biz 6 diyoruz, 1 yazıyor. 6 yazdı. Ne çıkacak? Ne çıkacak sizce arkadaşlar? 6 yazdı. Bastım ve Lola çıktı.
Look at the eyes, Chico.
Geçelim. Bir maçta maç yapalım. En çok kupa olsun. Cordelius oynayalım. Şöyle hızlıca yükseltelim elması. Ne oluyor? Aksesuarlar açıldı. Biraz donuyor arkadaşlar. Yayına like atmayı unutmayın. Hızlıca elmas yapalım. Geçin. Hemen geçelim de. Çok uzun sürüyor. Bu sefer de yıldız gücü gösterecek 2 saat. Donuyor arkadaşlar biraz. Şarjım da azalmış. Hızlıca geçelim. 11 seviye yaptık. Hangisini alsak? Şunu alalım. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Kalkan alalım. Ücretsiz daha güzel. Eşya alalım. Hasar olsun. Bu daha iyi arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Hiper şarj almayı unuttuk. Hiper şarjını da aldık. Açalım. Sizce hangi kostümünü alayım arkadaşlar? Bence şunu alayım. Odin. Odin Cordelius alıyorum. Aldım. Şimdi seç diyelim hızlıca. Ve bir maç yapalım. Tek hesaplaşma olsun. Yayına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım karşı Kit çıktı. Kit beni yenebilir. Hızlıca kutuları alalım. Bir tane aldık bile. Açıyoruz. Basıyorum. Şu an 4 kutu olduk bile arkadaşlar. Bu maçı alabiliriz. Ne oluyor? Dondu. Aa, atamadım. Tutturamadım arkadaşlar ya. Hızlıca şunu da alayım da. Kaptırmayayım derken Kit geldi. Dönüyor. Ben öleceğim. Öldüm arkadaşlar ya.
Artı 15 kupa aldım Nus diye. Bir tane kulübüme katılsak ya da vazgeçtim. Hızlıca hazır verelim. Yine kit çıktı ya. İnşallah kit bize saldırmaz. Şöyle. Şurada biri var mı? Yok galiba. Kit falan çıkarsa bakayım. Ultim de dolmuyor. Burada biri yok. Hızlıca açalım da üçlük olalım. Saldıralım. Anka Crow. Lily var. Lily'yi almam lazım. Lan içime girdi ya. Eyvah, nereye girecek, bence buraya. Oh, kaçtım. Ultimi şimdi Lily'ye atacağım. Bunun içinden geçeceğim. Öl. Öldürdük. Crow yok burada. İyi. Şurada mı? Yok, buradaymış. Bunu öldüreceğim. Sıkıştırıp öldüreceğim arkadaşlar. Yayına like atmayı unutmayın. Ya da vazgeçtim. Lily'yi almayı düşünüyorum. Lily yok. O ödüm patladı arkadaşlar. Lan burada mı? Şu en köşede bekliyor bu. Ya gitmedi ya. Crow bana saldırmıyor. Crow şu an güzel. Öldürelim Lily'yi. Aa, ben de şunu atayım. Ben de şunu atayım. Eyvah, adam buradaydı değil mi? Alır mıyım? Yanıma gelecek ya. Şurada durayım da. Atamasın. Ultimi doldurmam lazım. Hiper şarj da olur. Dolarsa güzel olur. Hiper şarj doldu da ulti dolmadı bu sefer. Daha sıkıntı. İçinden geçtim arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde yendik Lily'yi. Artı 155 kupa. Yok. Arkadaşlar, yayın bitti, görüşürüz. Son bir mega kutu açayım da. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
3000 aboneye destek 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Son mega kutudan 6 yazdı. Açıyorum. Hadi bir Crow ver. Cordelius'a aksesuar geldi. Geçiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Yayını bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.